Bugün arkadaşlar Kimya-i Saadet'in alışveriş bahsinden birazcık okuyacağız. Allah nasip ederse. Kimya-i Saadet kitabı üçüncü aslında buyuruyor ki, bu dünya ahiret yolcularının bir konak yeridir. İnsana burada yiyecek ve giyecek lazımdır. Bunlar ise çalışmadan ele geçmez. Her an mal kazanmak için uğraşan aldanmıştır. Hem ahiret için hazırlanmalı hem de dünya ihtiyaçlarını kazanmalıdır. Fakat bunları da ahiret yolculuğunda lazım olduğunu düşünerek kazanmalıdır. Şimdi çok klasik bir algı var biliyorsunuz. Dünya ile ahiret birbirinin zıttıdır şeklinde. Orada bahsedilen dünya hangi dünya? Ahirete zararı olan dünya. Ahirete hiçbir faydası olmayan dünya. Sadece o zaman zararlıdır. Bir de ahirete faydası olan dünya var. Ona dünya demiyoruz. O yüzden mal kazanmak, zengin olmak falan dünyaya düşkün olmak demek değil. Mal kazanıp da ona bağlı olmak, onu ahirete faydalı hale getirmemek dünyaya düşkün olmak. İkisi arasında çok ince bir fark var ve bu fark sadece niyetle oluyor. Yani cebinizdeki parayla hiç alakası yok dünyalığın. Dünyalığın tek alakası kalbinizde ne kadar oldu. Kimi arkadaşlar var biliyorsunuz. Cebinde doğru düzgün parası yok ama kalbinde var hep. Ah olsa, ah şuyum olsa, ah buyum olsa. Bu adam dünyalık durumunda. Kalbi dünyayla meşgul. Kimisinde cebinde belki binlerce dolar var, milyonları var. Kalbinde değil. Allah verdi, Allah alacak. Beni bu rızıkla rızıklandırdı, şükürler olsun. Alırsa da elhamdülillah, verirse de elhamdülillah. Yani dünya ile ahiret arasındaki farkı belirleyen şey, dünyalıkla ahiretlik arasındaki farkı belirleyen tek şey niyet. Ama mübarek burada şimdi bununla alakalı şeyleri ardı ardına sıralayacak. İmam Gazali Hazretleri'nin güzel bir üslubu vardır. Hadis-i şeriflerdeki şeyleri sıralayacak. Biz buradan anlıyoruz ki dünya ile çok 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 fazla meşgul olmanın, sürekli o ne oldu, o ne yaptı, bu ne oldu falan diye düşünmenin bir süre sonra ahireti unutturma tehlikesi var. Bu tehlikeden dolayı eskiler böyle bazen uzak durmuşlar bu işlerden. Hani bir lokma bir hırka diye bildiğiniz şeyin temel mantığı bu. Ama bugün için bu çok da geçerli değil. Bugün için bir lokma bir hırka felsefesi tutacak bir şey değil. Çünkü Müslümanların güçlü olduğu bir devir değil ki senin tek başına güçsüzlüğün neticeyi değiştirsin. Şu an her bir Müslüman o kadar kıymetli ki her birinin ayrı ayrı güçlenmesi gereken devir. Şimdi düşünün, bir İslam cemiyeti düşünün. Herkes zaten Müslüman. Müslümanlar kuvvetli, İslam devleti kuvvetli. Sen tek başına diyorsun ki ya ben bu dünya işleriyle uğraşmayayım, çekileyim kenara. Tamam, bu İslamiyet'i de zayıflatmaz, devleti de zayıflatmaz. Sen tek başına bir şeyler yapabilirsin. Bu problem değil. Ama zaten İslamiyet'in kuvvetinin zayıfladığı, Müslümanların gücünün zayıfladığı devirde. Ya yok kardeşim, ben kenara çekileceğim. Ne alacağım ne vereceğim. Kenarda duracağım deme gibi bir lüksümüz yok. Ümmetin her bir güce, her bir ferde, her bir delikanlıya ihtiyacı var. Her birinizin atacağı her bir adıma ihtiyacı var. Şimdi o yüzden bununla alakalı İmam Gazali Hazretleri'nin Kimya-i Saadeti'nden bir bölümü okuyalım beraber inşallah.
Kendinin ve çoluk çocuğunun ihtiyaçlarını helalden kazanmak, kimseye muhtaç kalmamak cihat etmektir. Yani mücahit olmak, eline silah alıp da bir yerlerde kendini öldürtmek değildir. Maalesef bugün böyle şeyler anlıyor insanlar. Cihat deyince sadece sıcak savaş anlıyor. Ve buradan alınabilecek en büyük nimet de şehitlik olarak bildiği için gidip ölmek istiyor. Halbuki tam tersi. Soğuk savaş dönemindeyiz. Yani senin ölmenle İslam kuvvetlenebileceği kolay bir zamanda değiliz. Dünya öyle bir dünya değil. Ama senin güçlenmenle İslam'ın güçlenebileceği bir dönemdeyiz. O yüzden bu mübarek buyuruyor ki kendinin ve çoluk çocuğun ihtiyaçlarını helalden kazanmak, kimseye muhtaç kalmamak, cihat etmektir. Birçok ibadetlerden daha sevaptır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir sabah eshabı ile konuşurken kuvvetli bir genç erkenden dükkanına doğru geçti. Bazıları erkenden dünyalık kazanmaya gideceğine buraya gelip birkaç şey öğrenseydi iyi olurdu deyince eshab-ı kiram kınamışlar çocuğu. Genç bir delikanlı geçmiş oradan. Bakmışlar sabahın erken saatlerinde, demek ki yani sabah namazı kılınmış, Peygamberimize sohbet ediyor cemaat ki genci gördüler. Dükkan açmaya gidiyor veya pazarda yer kurmaya gidiyor, adına ne derseniz. Allah Allah demişler ya, yani burayı gelip dinlese daha iyi olmaz mıydı? Deyince Peygamber Efendimiz buyurmuşlar ki sallallahu aleyhi ve sellem, öyle söylemeyiniz. Eğer kimseye muhtaç olmamak ve ana, baba, çoluk çocuğunu da muhtaç etmemek için gidiyorsa her adımı ibadettir. Eğer herkese övünmek, keyif sürmek niyetinde ise şeytanla beraberdir. Çalışmak değil neticeyi değiştiren. Niyeti. Sabahın erken saatlerinde kalkmış gidiyor adam. İşe gidiyor sabahın köründe dediğimiz bir saatte belki. Eğer Allah rızası için gidiyorsa, nafakası için gidiyorsa, ümmete fayda için gidiyorsa yaptığı şeyin kendisi ibadet. Sen para kazanıyor diyorsun adam ama adam ibadet ediyor. Veya sen zannediyorsun ki işte ya bak nafakasını düşünüyor adam iyi. Dışarıdan baktığın zaman normal bir şey gibi görüyorsun. Ama adam içten içe sabahtan itibaren çok para kazanayım da akşam bunu çatır çutur yeriz. Veya kötü niyetleri var belki, başka bir şeyleri var. Öyle bir durumda da günaha girer. Sen dışarıdan bunu anlayamazsın. Yani dışarıdan ama bizde şeydir. Fakir, aa bak bu Allah'a daha yakın. Zengin, aa bak bu Allah'a daha uzak gibi bir şey görünür. Halbuki böyle bir şey değildir. Dışarıdan bunu anlayamayız biz. O yüzden esas mesele kalp. Herkesin kalbini bilen Allahü Teala. Siz kendi kalbinize dönüp bakın. Biz ne alemdeyiz? Biz parayı ne için istiyoruz acaba? Bir hadis-i şerifte bir Müslüman helal kazanıp kimseye muhtaç olmaz ve komşularına, akrabasına yardım ederse kıyamet günü ayın on dördü gibi parlak, nurlu olacaktır. Bir hadis-i şerifte doğru olan tüccar kıyamette sıddıklarla ve şehitlerle beraber olacaktır.
Bir hadis-i şerifte Allahü Teala sanat sahibi mümini sever. Bir hadis-i şerifte en helal şey sanat sahibinin kazandığıdır. Bir hadis-i şerifte ticaret yapınız, rızkın onda dokuzu ticarettedir. Bir hadis-i şerifte kendini başkasından sadaka isteyecek hale düşüreni Allahü Teala yetmiş şeye muhtaç eder buyurdu. Bunca hadis-i şerifi gördükten sonra hala işte Müslümanlar para kazanmaya karşı, zengin olmaya karşı, bunlar bir lokma bir hırkacı. İslamiyet işte şuna uymaz, buna uymaz diyenler dönsün bu hadis-i şerifleri bir okusun bakalım. Eğer tembel bir Müslüman görürseniz ve tembelliğine de kendince ya işte diye başlayıp da aslında İslamiyet'e zarar verecek bazı cümleler sarf ederse siz takmayın onları. İslamiyet bir lokma bir hırka felsefesi değildir arkadaşlar. Gerektiğinde o da yapılır. İhtiyaç varsa o da olur. Ne olacak? Öyle de yaşanır, böyle de yaşanır. Tamam. Ama mesele her zaman ve her zaman ümmetin kuvvetlenmesidir. Bugün de ümmetin her bir gencin çalışmasına ihtiyacı var. Bugün şey günü değil yani, hani bensiz de olur canım diyecek bir gün değil. Sağdan sayıyorsun şu kadar, soldan sayıyorsun bu kadar adam zaten yani. Nereye kenara çekiliyorsun sen? Bir gün bir İslam alimi sohbetinde böyle şehitliğin kıymetini anlatırken talebesi orada aşka gelmiş demek ki sohbetin ortasında. Hocam dua edin ben de şehit, şehit olayım. Hemen burada şehit olayım. Hani hazır sohbet, kalbi temizlenmiş, çok da uyanıkmış demek ki mübarek. Hoşuna gitmiş o sohbet orada. Burada şehit olmak istiyorum hani o şeyi duyunca. Ne olur dua edin burada şehit olayım diye kalkmış böyle ayağa. Hocası Allah Allah buyurmuş, siz ne kadar uyanıksınız böyle. E dünyada işleri kim görecek, hizmetleri kim yapacak, ümmete kim hizmet edecek? Ne demek şehit olayım? Hemen şu anda şehit olayım ne demek? Ben öleyim, dünya sıkıntısından kurtulup cennete gireyim, kalan ne olursa olsun. Bu kişi, bu zihniyet için söylüyorum. Şehitlik çok kıymetli bir mertebe. Biz onu tartışacak durumda değiliz. Benim kastettiğim nefsani zorluklardan kurtulmak için ve hemen cennete girmek için aslında dünya sıkıntılarından kurtulup cenneti arzu etmek manasına şehitlik burada arzu edilmeyen şey. Arzu edilen ne? Ölene kadar Allah rızası için cihada devam edip yatağında şehit olmak. Bu da mümkün. Şehitlik illa harp sahasında olmak zorunda değil ki. yirmi yaşında harp sahasında vefat edip şehit olmak yerine yetmişine, seksenine, doksanına kadar ilim sahalarında binlerce sadakayı cariye bırak. doksan yaşında yatağında şehit ol. Daha iyi değil mi? Daha sevap değil mi? Niye hemen hemen kurtulayım? Bugün yırtayım. Bitsin bu hayat. Ne gerek var buna? Yapmamak lazım.
İsa aleyhisselam birine ne iş yapıyorsun dedi. İbadetle vakit geçiriyorum dedi. Nereden yiyip geçiniyorsun buyurdu. Her şeyimi kardeşim veriyor deyince o halde kardeşin senden daha kıymetli ibadet yapmaktadır buyurdu. Bak iki kardeş. Biri bizim ibadet diye bildiğimiz işte belki namaz, oruç, zikir. Belki işte o zaman İncil okumak artık ne, ne varsa Hazreti İsa zamanında olduğuna göre Tevrat, İncil ne buluyorsa okuyorsa biri ibadetle meşgul. Diğer kardeş düşünüyor ki ya biz bu ibadetleri yapamıyoruz. Ben tüccar adamım. Bak burada güzel kardeşim ne güzel ibadet ediyor. Ben onun evinin nafakasını vereyim, yemeğini vereyim. O da rahat rahat ibadet etsin de ondan sevap kazanayım diye ona yardım ediyor. Bu İsa Aleyhisselam'a arz ediliyor. İsa Aleyhisselam öğreniyor ki böyle iki kardeş var. Biz baktığımız zaman dışarıdan ne deriz? Abi ne güzel ibadet ediyor adam ya. Bak sürekli Allah, zikir, fikir sürekli. Bu adam gibi olmak vardı, namaz, oruç. Bunun kardeşi, aa bunun kardeşi tüccar oldu gitti habire para, mal mülk peşinde koşuyor dersin belki. Dışarıdan bakınca. Ama o malla mülkle ibadet edenleri desteklediği için onun sevabına ortak ve hatta daha bile fazlası buyuruyor Hazreti İsa. Bunu anlamak lazım. Yani siz tek başınıza ibadet etseniz yirmi dört saatlik ibadet yapabilirsiniz. Bir yerinizi yırtsanız tabiri caizse yapabileceğiniz yirmi dört saat ibadettir. yirmi dört saatiniz var. Başkalarının sevaplarına ortak olduğun zaman bir günde alınabilecek sevabın üst limiti yok. Yani senin sayende bir cami yaptırmışsın. O camiyi yaptırmak için de öncesinde camiyi yaptıracak kadar para kazanman lazım. O da orası da ibadet. Bir cami yaptırmışsın. İnsanlar girip girip namaz kılıp çıkıyor. Girip girip namaz kılıp çıkıyor. Her vakitte yüzer adam namaz kılsa sen her gün yüz bir kere beş vakit namaz kılmış oluyorsun. Bir kere kendi namazını kıldın beş vakit. Daha fazla ekleyemezsin. Ama yüz vakit, yüz kere de başkasınınkini ekledin. Onunkine de vesile olduğun için. Bu sadaka-i cariyeyi biliyoruz. Aynı şey diğerleri için de geçerli. İşte talebe arkadaşlar var. Bu arkadaşları destekleyenler aynı şekilde aynı sevabı kazanıyorlar. Kardeşim sen otur ilim öğren. Ben kırk yaşına, elli yaşına, altmış yaşına gelmişim. İlim öğrenecek durumda değilim. Bari kazandığım parayla bu ilim talebesine destek olayım. Öğrendiği ilimden sevap kazanayım. E adam ilim öğrenmemiş, para kazanmamış. Bu adam neyle sadaka-i cariye biriktirecek? Geriye bir şey kalmıyor. O yüzden mutlaka bunlardan biriyle en azından ömrü doldurmak lazım. Siz bakmayın hani o İslam düşmanlarının özellikle ya işte Müslümanlıkta hiç lezzet yok, şu yok, bu yok falan dediklerine. üç beş tane insana zararlı şeyi haram kılan, milyonlarca mübahı helal kılan Rabbimize hani bu, buradan laf edecek bir taraf yok. Aman buna da dikkat edelim.
Ömer radıyallahu anh buyuruyor ki, çalışınız, kazanınız, Allahü Teala rızkımı çalışmadan gönderir demeyiniz. Allahü Teala gökten para yağdırmaz. Her işi adetledir biliyorsunuz Cenab-ı Hak. Lokman Hakim oğluna nasihat verirken, çalış, kazan, çalışmayıp herkese muhtaç kalanların dini ve aklı noksan olur. Ve iyilik etmekten mahrum kalır ve herkesten hakaret görür buyurdu. Büyüklerden birine sordular ki, özü sözü doğru olan tüccar mı? Yoksa geceleri namaz kılan, gündüzleri oruç tutan abid mi daha yüksektir? Emin olan tüccar daha kıymetlidir. Yani kendisine güvenilen tüccar daha kıymetlidir. Çünkü şeytanla her saat cihat etmektedir. Şeytan alışta, verişte, tartmada, onu aldatmaya uğraşmakta, o ise Allah-u Teala'nın emrini, rızasını gözetmektedir. Bu cevabı kim verebilir ya? Düşün, bir tane adam var. Her gün oruç tutuyor, her gece namaz kılıyor. Her an alında, ağzında Allah, başka hiçbir şeyden bahsetmiyor. Bir yanda da dükkan sahibi. Al, ver, sat, tamam bu para üstü, bu değeri bu falan diyen bir adam var. Bu bundan daha üstün. Nasıl olabilir diyorsun ya? E bu adam her an cihat halinde. Bu adam her an farz işler işliyor. Bey ve şiraya, alışveriş hükümlerine uyuyor. Bu adam her dakika sevap kazanıyor. O niyeti kadar sevap kazanıyor. İhlası kadar, şuuru kadar sevap kazanıyor. Çok enteresan bu işler, bu işler. Ömer radıyallahu anh buyuruyor ki alışveriş ederken helal kazanırken can vermeyi başka şekilde ölmekten daha çok severim. İmam Ahmet bin Hanbel'den rahmetullahi aleyh sordular ki her gün sabahtan akşama kadar camide ibadet edip Allahü Teala benim rızkımı nereden olsa gönderir diyen bir kimse nasıl bir adamdır? Cevabında buyurdu ki bu kimse cahildir. İslamiyet'ten haberi yoktur. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Allahü Teala benim rızkımı süngümün ucuna koymuştur. Yani rızkım İslam dinine ve Müslümanlara saldıran kafirlerle harp etmekle gelmektedir. Görülüyor ki harpte düşmandan alınan ganimet ve sulhte harbe hazırlananların aldıkları ücret helal rızıktır. İmam-ı Evzai İbrahim Ethem'i rahmetullahi aleyh gördü ki sırtında bir yığın odun götürüyor. İbrahim Ethem Hazretleri arkadaşlar prens. Yani bir valinin çocuğu, şehzade. Orası için, kendi bölgesi için zengin bir ailenin çocuğu. Ama sırtına odunu yığmış götürüyor. İmam Evzai ona buyurmuş ki kardeşlerin seni hiçbir şeye muhtaç bırakmıyor. Sen niye böyle yapıyorsun? Yani senin evin, nafakan, sıkıntın yok. Ama sırtında odun taşıyorsun. Niye? İbrahim Ethem Kaddesallahu Teala Sirrehül Aziz buyurdu ki öyle söyleme. Hadis-i şerifte buyuruldu ki helal kazanmak için sıkıntı çekenlere cennet vacip olur. Mübarek bu hadis-i şerife de nail olmak için uğraşıyor yani. Nasılsa param var deyip de yatmıyor. Diyor ki Helalden kazanmak için çekilecek olan sıkıntıyı da çekelim de onu çekenlerle de ahirette beraber olalım. Cennete her kapıdan girebilmek için ellerinden geleni yapmış büyükler. Sual. Şimdi akla şöyle bir soru gelebilir. O soru ve cevabı geliyor. Sual. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, bana tüccar ol, mal topla diye emrolunmadı. Fakat Rabbini tesbih et ve ona secde et. Rabbine ölünceye kadar ibadet et diye emrolundu. Bu hadis-i şerif ibadetin mal kazanmaktan daha iyi olduğunu göstermiyor mu? Güzel bir soru. Cevap. Kendinin ve çoluk çocuğunun ihtiyaçlarına malik olan zengin bir kimsenin vakitlerini ibadetle geçirmesi para kazanmaktan daha sevaptır. İhtiyacı olmayanların mal kazanmak için uğraşması sevap değildir. Hatta kalbini dünyaya bağlamak olur. Dünyaya bağlamak ise bütün günahların başıdır. Malı olmayan fakat vazife görüp maaş alanların da mal kazanmak için ayrıca uğraşmaması daha iyidir. Mesela ilim adamlarının millete ilim öğretmesi, yani din alimlerinin tabiplik, hakimlik, hakimlik, subaylık ve her türlü faydalı ilimleri bilenlerin ve tasavvuf büyüklerinin, yani kalp gözü açılmış olanların ihtiyaçları hükümetçe veya hayır müesseseleri ve hayır sahipleri tarafından istenmeden veriliyorsa bunların halkı irşad etmeleri, onlara yardım etmeleri mal kazanmaktan daha sevaptır. He. Demek ki <coughs> bir kişi ki varlığıyla insanlara faydalı olabiliyor, hem de nafakasını devlet karşılıyor, hayır kurumları karşılıyor, nafaka derdi yok. Bu kişi para peşinde uğraşmasın. O kişi kazanacağı sevabı diğerinden kazanacak zaten. İlim dağıtarak, şifa dağıtarak zaten kazanacak. Onun mal toplayıp da parayla da hizmet edeyim demesine gerek yok. Çünkü İslamiyet'te yapılabilecek hizmet zaten birkaç kalemdir. Ya bir direkt bedeninizle hizmet edersiniz. Ya ilminizle hizmet edersiniz. Ya malınızla hizmet edersiniz. Ya makamınızla hizmet edersiniz. Sahip olduğunuz bir nimeti Allah yolunda harcedersiniz. O yüzden diyor ki eğer sen ilim sahibiysen, eğer senin bedenin, varlığın direkt kıymetliyse sen parayla hizmet edeyim diye uğraşma. Sen git bunlarla hizmet et. Ama normal vatandaşların büyük çoğunluğu böyle değildir. Kaç kişi direkt ilmiyle hizmet edebilir? Bazı insanlara yani ilmi mevzuya girmesi bile uygun olmaz. Eğer ilmi altyapınız yoksa yarım hoca imandan eder biliyorsunuz yani. Dolayısıyla eğer ilmi faaliyette bulunabilecek durumda değilseniz yapmanız gereken şey bunu yapanlara destek olmak. Yani eğer baştan sona anlatacak kadar ilminiz yoksa anlatan bir ilim kitabını alır, hediye edersiniz. Bu sizin din anlatışınız olur. Ama o kitabı satın almak için de para kazanmanız lazımdır. Aslında basit bir mantığı var. Ne yapabiliyorsan onunla kazanacaksın ahireti. Allah'ın rızasının neyde olduğunu bilmiyoruz.
Ama o yüzden bunu şerh koşmuş. Bir ilim adamı da şunu demek zorunda değil yani. Abi parayla da hizmet etmeliyim, dur ben ilim anlatmayayım da biraz para kazanayım da bununla da hizmet edeyim demek zorunda değil. Çünkü sen zaten ilminle hizmet edebiliyorsun. Sen ilminle devam et abi. Ama direkt ilmiyle hizmet edemeyen ki insanların büyük çoğunluğu böyledir. O insanlar da para kazandık, para herkes kazanıyor çünkü. Kazandıkları paranın bir kısmıyla da olsa bu cihadan bir şekilde ortak olmalı. Fakat zaman değişir. Bunlara istemeden, boyun bükmeden bir şey verilmez olursa bunların da çalışarak kazanması daha iyi olur. Çünkü istemek haramdır. Yani bir ilim ehli zata layıkı veçiyle insanların nafakalarını vermiyorlarsa, devlet bakmıyorsa, hükümet bakmıyorsa, eğer sıkışık bir durumu varsa o da ya ne yapalım aç kalırız açıkta kalırız ama ilim anlatırız demeyecek. O da gidecek parasını kazanacak. Ne gerekiyorsa yapacak. O zaman daha iyi ama eğer parayla direkt derdi yoksa parayla hizmete uğraşmayacak. O ilimle hizmete uğraşacak. Zaruret halinde mübah olabilir. Mal kazanırken helale harama dikkat edenin, yani Allahü Teala'yı unutmayanın kesbetmesi daha iyidir. Çünkü bütün ibadetlerin ruhu, özü Allahü Teala'yı hatırlamaktır. Şah-ı Nakşibend Hazretlerine mübarek hacca gitmiş gelmiş. Geri döndüğünde sormuşlar. Demişler ya efendim orada ilginizi çeken bir şey oldu mu? Buyurmuş ki mübarek ya hac evet bildiğiniz gibi. Ama iki şey çok ilgimi çekti. Çok ilgimi çekti buyurmuş. Birincisi Kabe-i Muazzama'ya vardım. Bir baktım mültezeme yapışmış, yani Kabe'nin oradaki örtüsünde en e, dua etmenin makbul olduğu noktaya yapışmış. Hacının biri hüngür hüngür ağlıyor. Bir an imrendim buyuruyor mübarek. Allah Allah ne güzel adam gelmiş Kabe'de yapışmış örtüye, Kabe'nin örtüsüne hüngür hüngür ağlıyor. Kalbine nazar ettim buyuruyor. Allah'ın evliyası için bu işler kolaydır arkadaşlar. Yani Allah-u Teala'nın evliyaya ilk açtığı e, perdelerden biri, yani sebepler aleminden ilk çıktığı şeylerden biri karşısındaki kişinin kalbini okumak olurmuş. Mübarek kalbine bir nazar ediyor. Aa, bir bakıyor ki ya işte memlekette bir hayvan vardı, ne oldu acaba? Ya bizim çocuklar da acaba şey mi? Ekinleri de toplayabildiler mi falan, böyle şey <laughs> düşünüyor bir yandan. Çok şaşırdım buyuruyor. Dışıyla içi tam tersi, farklı. Onun daha şokunu atlatmadan mübarek Mina pazarına geçmiş. Mekke'nin biraz dışında pazar kuruluyor. Pazara bir gitmiş. Bir bakmış bir delikanlı. Kumaş tüccarı. Kumaş alıyor satıyor. Belki günde elli bin dinarlık alışveriş yapıyor. Çılgınca alışveriş yapıyor. Bu çocuğa da acıdım buyuruyor mübarek. Allah Allah sen gel kalk bilmem nereden belki Mekke'ye kadar.
üç kilometre ötende Kabe dursun. Sen gel burada şu üç lira, bu beş lira, iki metre, bir metre al abicim, ver ablacım. Yazık diyor ya. Buna da acıdım diyor. Kalbine bir nazar ettim. Bir an Allah'tan gafil değildi. Bir an Allah'ı unutmuyordu. Her an Allah'laydı çocuk diyor. Aman tam alayım parayı. Eksik vermeyeyim para üstünü. Hakkım benim geçmesin, malı fazla fazla vereyim. Alırken ya biraz eksik alayım, hakka girmeyeyim de aman dikkat edeyim. Aman faizli akit olmasın. Aman fasit bir şey olmasın. Her saniye. Geçti ya burada da. Tüccar her an şeytanla mücahede halindedir. Alışveriş işi öyledir arkadaşlar. Her an şeytan sizi dürter. Her bir hatada biraz daha kazanmanız için, biraz daha maddi olarak ön planda olmanız, biraz daha maddi olarak kazançlı görünmeniz için sizi dürter. Siz her seferinde Allah'tan korkarak, Allah'ı düşünerek, Allah rızası için hakka hakkını verirseniz sevap kazanırsınız. Bu ikisine çok şaştım buyuruyor. Kim bunu buyuruyor? Şah-ı Nakşibend Hazretleri yani. Mektubatta da zaten geçmişti. O zaman da konuşmuştuk ama tam yeri olduğu için bir daha anlatmak istedim. Velhasılı kelam sevgili arkadaşlar. Allahü Teala'ya ulaştıran yollar pek çoktur. İnsan sayısı kadar çok Allah'a ulaştıracak usul vardır. Yani İslam mutlaka ve mutlaka olduktan sonra bir Müslümana ulaştıracak manada söylüyorum bunu tabii. Sözde tutup yanlış anlamamak lazım. Bir Müslüman için Allah'a ulaştıracak yollar çoktur. Herkes kendi mizacınca, meşrebince ulaşabilir. Ama hepsinin ortak noktası, en hızlı ulaştıracak olan nokta cihattır. Yani Allah rızası için bir şey yapıyor olmak. Bu evet çatışma gerekiyorsa çatışmadır. Şehitlik de bunun bir parçasıdır. Ama çatışma gerekmeyen hele hele günümüz gibi zamanlarda bu ilim öğrenmektir. Para kazanmaktır. Makam mevki elde etmektir. İtibar kazanmaktır. Ortaya bir şeyler çıkartmaktır. Adına ne derseniz yapın. Her gün yeni bir şey çıkıyor. Düşünebiliyor musunuz? Hiç bundan yirmi yıl otuz yıl önceye kadar bir Müslüman konuşurken dine nasıl hizmet ederiz derken şunu diyebilir miyim ya? Sosyal medyayla herkesin evine girebiliriz. Hatta herkesin cebine girebiliriz. Bununla cihat edelim falan. Böyle bir şey yoktu yani. Yarın ne çıkacağını bilmiyoruz. Ama mesele o gün ne yapabileceksen o. Maksimumu neyse o. Çünkü bir kere geleceğiz bu dünyaya. Milletin var ya hani bir daha mı geleceğiz dünyaya cümlesini biz şöyle diyoruz. Abi bir daha mı geleceğiz dünyaya? Doldurabildiğimiz kadar kefeyi dolduralım. <laughs> Bizim için bu. Başkaları bunu belki kötü manada söylüyor ama bizim için de bu cümle geçerli. Bir daha mı geleceğiz abi dünyaya? Aman diyeyim yani. O yüzden sevgili arkadaşlar inşallah Cenab-ı Hak sizlere de hayırlı rızık kapıları açar. Hayırlı yerlerde sizleri de istihdam eder. Bu çok kıymetli bir iş. İnsanın dünyada ahirette saadeti helal lokmadan geçiyor. Helal kazanmadıktan sonra zaten diğer ibadetlerin bir kıymeti yok. O yüzden çalışıp helalinden kazanmalı. İlm ile, mal ile, makam ile de inşallah İslamiyet'e bol bol hizmet etmeli. Kimya-i Saadet'ten tercüme burada tamam oldu. Bir de şöyle arkadaşlar size zahmet. Bir gösterin.
İnşallah okullar kapanana kadar her hafta cuma günleri sohbetlere devam ederiz. Haftaya cuma bakalım Allah-u Teala ne nasip ederse oradan okumaya devam. Allah-u Teala'ya emanet olun inşallah. Sürçülisan ettiysek affola. Haftaya görüşmek üzere inşallah.